Bu Temmuz ayı içerisinde Süt Konseyi'nin herhalde fiyat değişecek.
Evet, bir fiyat açıklanması bekleniyor inşallah. Açıklanacak fiyat uygulanacak mı? Firmalar tarafından uygulanacak mı?
Dursunbey'de OSB'de bir faaliyet var.
Evet.
O faaliyetle 18 birlik herhalde süt tozuyla alakalı bir işiniz olacak.
Süt tozu.
Fabrika gibi bir kuruluşunuz olacak.
Evet. Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Yerel Gündem konuğumuz Balıkesir İli Damızlık Yetiştiricileri Birliği Başkanı Sayın Hasan Çetin. Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Başkanım kısa süre önce 2 ay mı desek, 3 ay mı desek seçimler gerçekleşti. Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi başkanım, şunu da değinmek istiyorum. Sütle alakalı bu çiftçilerimiz, üreticilerimiz bayağı bir meşakkatle çalışıyorlar. Bu Temmuz ayı içerisinde Süt Konseyi'nin herhalde fiyat değişecek.
Evet, bir fiyat açıklanması bekleniyor inşallah.
Bu fiyatlar da yeterli olacak mı sizce?
Şimdi bildiğiniz gibi 1 Ocak 2025 itibariyle 17-15 bir süt fiyatı açıklandı. Fakat bu fiyat ülkemizde, bizim şehrimizde dahil olmak üzere birçok yerde kabul görmedi. Bu fiyatın daha altında fiyatları alındı. Tabii bu da üreticimizin beklentilerinde bir hayal kırıklığına sebebiyet verdi. Çünkü o dönemde de yine yem fiyatlarında bir yükselme vardı.
Evet.
Şimdi günümüze geldik. Neredeyse işte fiyat açıklandıktan sonra 7. Aya girdik. Halen bir rakam telaffuz edilmedi. İşte burada şimdi açıklanacak fiyatın iki tane önemi var. Birincisi açıklanacak fiyat uygulanacak mı? Firmalar tarafından uygulanacak mı? İkincisi de rakam ne olacak? Yani şimdi 1 lira, 1,5 lira gibi bir farklar zaten şu anda 17-15 uygulanmadığı için üreticimizi tatmin edeceğini düşünmüyorum. Ben bizim nacizane önerimiz gerçek maliyetlere göre üreticimizin kar edeceği bir rakamın, alın terinin karşılığını alacağı bir rakamın açıklanmasını umuyoruz.
Şimdi 17-15 TL tabii ki fiyat açıklandı ama Ulusal Süt Konseyi tarafından. Dediğiniz gibi bu yansımıyor bu fiyatlar.
Evet.
Yağ oranı, su oranı vesaire oranı bahane ederek firmalar bir şekilde bunu aşağı doğru çekiyorlar.
Tabii maalesef üzülerek söyleyeyim ki bazı firmalar da bunu suistimal ediyorlar. Tabii Ulusal Süt Konseyi'nde açıklanan rakam 3.6 yağ, 3.2 proteinli sütün fiyatı. Tabii burada hemfikiriz. Ancak kış aylarında bildiğiniz gibi yağ, protein değerleri yüksek çıkıyor.
Evet.
Ama burada Yüksek çıktığında da ödül vermeleri gerekiyor. Nasıl cezalar kesiliyorsa ödül ve ceza sistemini uygulasalar o zaman üreticimizin ben daha hassas bir üretimi yapacağına, hem ödül almak için, ceza yememek için ekstra çaba sarf edeceğine inanıyorum. Ama maalesef sadece cezalar uygulanıyor. Ödüllere gelince de uygulayan firma çok nadir, çok ender.
Evet. Şimdi tekrar aynı konuya değinmek istiyorum. 1 litre süt sizce kaç lira olması lazım üretici için?
Şimdi şöyle, tabii ki burada üreticilerimiz çeşitli işte aile işletmelerimiz var. İşte 50 baş ve üzeri işletmeler var. Daha büyük işletmeler var. Kategorilere ayırdığımız zaman tabii burada baz alınması gereken bizim küçük aile tipi işletmeler. Çünkü orada emek yoğun, kendileri çalıştıkları için kendi üreticimiz birçoğu kendi maaşını maliyete koymuyor.
Evet.
Tabii aslında onu da koyması gerekiyor. Çünkü orada bir fiil sabah akşam 365 gün o ahıra girip o hayvanlara yemliyor, işte gübrelerini atıyor, yapılması gereken bütün işleri kendileri bizzat aile olarak yapıyorlar. Tabii öyle olunca burada tabii birkaç tane etmen var. Bunlardan en önemlisi kaba yem mi üreticimiz kendisi mi üretiyor, dışarıdan mı alıyor? Bunların hepsini toparladığımızda şu andaki maliyetlere baktığımız zaman bir kere 20 ve üstü olması gerekiyor. En az 20 TL olması gerekiyor ki en az diyorum, üstü olabilir ama kesinlikle 20 TL'nin altındaki bir fiyat bizim üreticimizi şu anda memnun etmeyecektir.
Evet.
Çünkü neden? 7 aydan bu yana başta yem olmak üzere mazot ve diğer girdi, elektrik, su vesaire gibi bütün girdi maliyetleri arttı.
Elektrik, su vesaire. Evet.
Yılbaşında da asgari ücrete, işçilik maliyetlerine gelen zammı düşünürsek, yani şu andaki oluşacak fiyatın 20 TL ve üzeri bir rakam olmasını öngörüyorum.
Küçük aile işletmeleri dedik. Bunlar büyüklerin yanında eziliyor mu sizce?
Şimdi Levent Bey, küçük aile işletmeleri ben her zaman gerek toplantılarsa gerekse kişisel olarak düşüncem küçük aile işletmelerine pozitif ayrımcılık yapılmasından isteyenlerdenim. Çünkü neden? Bizim ülkemizdeki hayvancılık tipi birçoğu süt üretiminin en az %50 ve üzeri, tam rakamsal olarak net bir şey söyleyemeyeceğim ama bu tip küçük aile işletmelerimiz tarafından üretiliyor. O yüzden bu küçük aile tipi işletmelerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Onları kaybetmemek için de onların ezilmesini önleyecek bir rakam, onlara ekstra destekler, banka kredilerinde onlara daha öncelik ve daha kolay ödeme imkanları sağlanarak bu küçük aile işletmelerimizi bizim oyunda tutmamız gerekiyor. Aksi halde tabii büyük işletmeler Daha modern, daha farklı teknolojilerle üretim yaptığı için belki bir nebze onların küçük aile tipi işletmelerine göre üretim maliyetleri de düşük olabilir.
Evet.
Burada dediğim gibi küçük aile işletmelerine ayrıca bir parantez açılıp onlara özel kolaylıklar ve özel nitelikler verilmelidir.
Şimdi genelde köyleri bazen dolaştığımızda işte ahırlara ya da damlara girdiğimizde hep böyle yaşlıların çalıştığını, yaşlı demeyeyim de orta kesimin çalıştığını. Gençler sizce neden bu işlere girmek istemiyor?
Şimdi tabii burada birkaç neden var ama en önemli sebep de şimdi ailelerini bu zorluklarla üretim yaptığını görüyor çocuklar. Bir de para kazanamadıklarını gördükleri zaman tabii ki bu işten uzaklaşıyorlar. Bir ikinci sebebi de <clears throat> sosyallik köylerde biliyorsunuz çok kısıtlı.
Evet.
Başta da evlenme problemleri yaşıyor gençlerimiz. Bu da bir önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Köyde yaşayanların en azından Bağkurlarını bir kolaylık sağlayıp en azından bunların özellikle bayanlarınkini işte bakanlığımız ya da devletimiz tarafından ödendiği takdirde belki biraz daha insanları teşvik edebilir.
Evet.
Ama şu andaki günümüz koşullarına baktığımız zaman tarım ve hayvancılıkla uğraşanların yaş ortalaması 55 ve üzeri.
Evet.
Böyle olunca da tabii gençlerimiz de daha ziyade işte dışarıda farklı işlerde çalışıp ama hayvancılık tarafında pek olmak istemiyorlar.
Şimdi gençlere yönelik de hükümetin yapmış olduğu bazı siyasi politikalar var. Ama ona rağmen yine tabii gençler pek çalışma niyetinde değiller. Ya da çiftçiye yönelik var projeler. Belki rağbet gösteriyorlar o şekilde ama dediğiniz gibi sosyal vesaire şu bu derken tabii ki orada durmak istemiyorlar.
Evet.
Babalarının sabahın beşinde ezanla kalkıp oradaki çabasını gördükten sonra bir de sütün para maliyeti etmemesinden kaynaklı. Belki de ona göz alıp ileride geleceğimi nasıl ben temin edeceğim mantığına da gitmiş olabilirler, gidiyorlar.
Evet. Ya aslında en büyük etken bir istikrar olmadığı için bizim sektörümüzde istikrarsız bir sektörüz. Yani yarın işte yem fiyatının ne olacağını, süt fiyatının ne olacağını, işte mazot fiyatının ne olacağını hiçbirimiz bilmiyor. Sütü kaça satacağımız en kötüsü bizim sektörümüzün en olumsuz yönü ne süt fiyatını, ne et fiyatını, ne yem fiyatını biz belirlemiyoruz. Yem fiyatı özel sektör olduğu için onlar istediği gibi kolayca fiyat geçişi zam yapabiliyor.
Evet.
Ama süte gelince işte 7 aydan bu yana hiçbir fiyatta bir değişiklik yok. Ama biz üretmeye devam ediyoruz. Zarar etmeye devam ediyoruz. Böyle olunca tabii ki bu tarz üretim yapmayı da gençlerimiz istemiyor ve o yüzden bu sektörden uzaklaşıyor maalesef.
Başkanım küpeleme hizmeti size geçti.
Evet.
Nasıl gidiyor küpeleme?
1 Ocak 2025 itibariyle tüm Balıkesir ili geneli küpeleme faaliyetlerini biz yürütüyoruz Damızlık Birliği olarak. Tabii ki ilk aylarda üreticilerimizin bize üye olmayan diğer birliklere mensup üyeler, onlar tabii ki nereye aranacağını ya da işte nereye ulaşacağı konusunda biraz ufak tefek aksaklıklar oldu.
Evet.
Ama şu anda sistem oturdu. Her ilçemize, her şubemizin telefonunu verildi, mesajlar atıldı, ilçe tarımlar da attı. İlde de biz ayrı bir alo küpe hattı, bir ayrı bir telefon aldık. Şu anda ister WhatsApp'tan, ilçelerde de telefonla üyelerimiz oralara ilgili arkadaşlara ulaşıyorlar. Bizler de saha programını yapıp her 30-40 günde bir tekrardan gittiğimiz yerlere tekrar gitme sistemine oturttuk.
Evet.
Şu an içinde herhangi bir problem olmaksızın küpeleme faaliyetlerini devam ettiriyoruz.
Birlik üyelere ne gibi faydalar sağlıyor başkanım?
Şimdi bizim birliğe üyelerimizin en önemlisi soy kütüğü, ön soy kütüğü kayıtlarını bizler tutuyoruz. Bundan sebep işletmelerde A, B, C, D sınıflarımız var. İşte D sınıfı çok ekstra bir şey alamıyor ama A, B, C sınıfları ekstra buzağı destekleri alıyor. İşte biz Balıkesir'de 10 tane yanılmıyorsam birinci sınıf örgüt olduk.
Evet.
Birinci sınıf örgütün işte ekstra buzağda 200 TL, işte Tarsim'de %5, banka kredilerinde de o netleşmedi ama inşallah o da olacak. Ekstra bir indirimlerden faydalanacak. Bizim birlik üyelerimizin bütün kayıtları düzenli olarak zamanında işte bir buzağı doğurmuş, onun annesi, onun annesinin annesi ne kadar süt vermiş, işte biz süt ölçüm cetvelleri alıyoruz her ay düzenli olarak. Tabii bunları getirdiği zaman üyelerimiz işte 4000 TL'yi geçen, tabii o kriterlere göre değişiyor.
Evet.
Değişmekle beraber buzağı desteklerinde diğer birliklere göre daha fazla destek alıyorlar. Bu da tabii onların bizim birliğimizi tercih etme sebebi oluyor. Bizim yıllardan beri üyelerimizin alışkanlığı her 30-40 günde bir arkadaşlarımız uğrar. Yeni doğan hayvan varsa onların küpeler belki evde üyemiz olmasa bile artık o arkadaşlar oranın aile mensubu gibi oldukları için işini halleder.
Evet.
Ben şu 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 işleri yaptım der. Üyemize de bilgi verir.
Bu şekilde bir avantajlar sağlıyoruz.
Başkanım, Balıkesir merkezde yeriniz burası ve diğer ilçelerimize de Balıkesir'in kaç şubeniz bulunuyor?
Evet. Balıkesir'de burası ana merkezimiz, yönetim binamız, depomuz ve satış yerimiz var. Bir de ayrıca 12 tane ilçede şubemiz var. Oradaki arkadaşlarımız o bölge üyelerimize oradan hizmet sunuyor. Orada yine üyelerimizle ilgili olan satış yerlerimiz var. Aynı şubenin içerisinde.
Evet.
Onların gerek mısır tohumudur, gerek sağım, hijyen, sarf malzemeleri, işte çizmesinden tutun da aklınıza gelebilecek sağım makinelerin yedek parçaları, ekipmanları, birçok ürünü üyelerimize piyasa koşullarından daha uygun fiyatlarla onların hizmetini sunuyoruz.
Yani çiftçi gelip sizden A'dan Z'ye her şeyi bir şekilde temin edebiliyor.
Tabii bir şekilde temin ediyor.
Dursunbey'e gitmişsiniz. Dursunbey'de OSB'de bir faaliyet var.
Evet.
O faaliyetle 18 birlik herhalde süt tozuyla alakalı bir işiniz olacak.
Süt tozu.
Fabrika gibi bir kuruluşunuz olacak.
Evet. Evet.
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizler Balıkesir'de 18 birlik bir araya gelerek Balıkesir Birlikleri Anonim Şirketi'ni kurduk. Yaklaşık 2,5-3 yıldan beri bu projeyle bütün birlik başkanlarımız çaba sarf ediyoruz. Tabii burada Balıkesir OSB'ye yapılacaktı ama çeşitli olumsuzluklar sonucunda evet, önce burasıydı.
Evet. Önce burasıydı.
Burada olmadı maalesef. Bizler de B planı olarak Dursunbey OSB'den yer tahsisi verildi bize, yapıldı ücretsiz olarak. Burada da Dursunbey Belediye Başkanımız Ramazan Başkanı'na teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Biz de işte geçen orada yeri yerinde tespit edilip işte uygulanacak projelerin gerek inşaat mühendisleri, diğer ilgili arkadaşlarla bir yerinde tespit yaptık. Bir toplantımızı yaptık.
Evet.
Dursunbey OSB Başkanı aynı zamanda Ramazan Bey, Ramazan Bahçıvan.
Evet.
Hep birlikte bir ne yaparız? Biliyorsunuz TK Eylül ayında tekrardan bir çağrıya çıkacak. İşte biz de bu çağrıya projelerimizi sunabilmek için ön hazırlıklarımıza başladık. İnşallah Balıkesir'imize faydalı olacak bu süt tozu tesisini hep birlikte bütün başkanlarımızla beraber kazandırmış oluruz.
Temel atma ne zaman olur tahmini? Ya da ilerleyen süreçler nasıl ilerler?
Şimdi şöyle, Eylül TKDK'ya projeler sunulacak. Herhalde inşallah 4 ay, 5 ay sonra inşallah temelimizi atarız.
Evet. Başkanım, yeni seçim yaptınız. Tekrar başkan oldunuz. Projelerinizde oradan bahsetmiştiniz. Üreticimize düve desteği verecek misiniz yine?
Evet. Devam ediyor projemiz. Bildiğiniz gibi birçok birlik de bunu yaptı. Köyüme dönmem için çeşitli nedenlerim var projesi vardı.
Evet.
Köyümde yaşamak için çeşitli sebeplerim var projesi var.
Ancak bu proje şöyle, bizim 2026'nın sonuna kadar devam ediyordu. Bu sene Ziraat Bankası kredilerinde bir güncelleme yapmamıştı. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir toplantı oldu. Ben de katıldım. Burada Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Bu rakamlar yükseldi. Artık önümüzdeki günlerde tekrardan biz bu projeyi devam ettirip birçok üreticimize gebe düve ile buluşturup onların daha verimli ve daha sürdürülebilir bir üretim yapmalarına vesile olmak istiyoruz.
Evet.
Benim tabii ikinci döneme geldim. İlk dönemde demiştim Balıkesir'i düve merkezi haline getirmek istiyorum.
Evet, düve merkezi.
Evet, bununla ilgili de Allah nasip ederse düve çiftliğimizin kapasitesi bizim 500. Bir 250 başta arttırarak, %50 de arttırarak 750 başa çıkarmak için orada da projelendirme çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bir iki yıl içinde de orada da o inşaatımızı tamamlamış oluruz. İşte daha fazla üreticimizi daha fazla kaliteli genetikli hayvanla buluşturmuş oluruz.
Evet. Başkanım güzel bir program oldu. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Biliyorsunuz işte yeni seçim 12 Nisan'da bir seçim sürecinde geçirdik. Burada bizlere oy veren vermeyen tüm yetiştiricilerimize ben çok teşekkür etmek istiyorum. Balıkesir'e yakışan bir seçim oldu. Teveccüh gösterdiler. Bizleri tekrardan göreve seçti. Üyelerimize ben buradan bir daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah onlara daha iyi hizmetler ederek birliğimizi Türkiye genelinde ilk 3 birliğe sokmak hedefimiz. Balıkesir'e yakışan bir birlik olması için elimizden gelen bütün çalışmaları seçimin ertesi günden itibaren çalışmalarımıza başladık. İnşallah onlara güzel projelerle güzel hizmetler sunmaya devam ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, Yerel Gündem programımızın konuğu Hasan Çetin oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.